Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bir oruç vlog çek çekmek istedim. Ee, Birçok YouTuber'ın da çektiği gibi e, yani ben de çekmek istedim. <laughs> Niye çekmeyeyim? Ee, bu şekilde sizlere bir oruç vlog çekmek istedim. Ee, aslında arkadaşlar ben videoya okuldan geldikten bayağı sonra başladım. Yani şimdi başlıyorum. Ee, okuldan bayağı saat önce geldim. Okuldan geldikten sonra ablamla iftar için bir şeyler aldık. Abur cubur, dondurma falan bir şeyler. Ee, ondan sonra eve geldik. Ee, ben o sürede full YouTube'dan video izledim. <laughs> Yani bu şekilde. Ondan sonra tekrar dışarı çıktık. Yani bir şeyler aldık yine. Abur cubur falan. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra aslında ben videoyu az önce çektim ve e, şey dedim. Videonun şu, şu an oruç vloguma devam ediyorum dedim. E, ama başlangıcı yapmamıştım. Çünkü saat çok fazla geçmişti. E, bu yüzden hemen oradan başlayayım dedim. Başlangıcı sonra yaparım dedim. Şimdi yapıyorum başlangıcını. E, bu şekilde arkadaşlar dışarı çıktık. Ablam eve çıktı. Ben orada birazcık dolandım. Sıcakta sallandım falan. Bu şekilde e, sizlere oruç vlog çekiyorum. Bir yandan da sınav haftası ders çalışma vlog çekiyorum. Onu yetiştirmeye çalışıyorum sizlere. E, bu şekilde arkadaşlar. Son iki sınavım kaldı. Bir tanesi din, bir tanesi İngilizce. E, bugün bayağı bir ödevim var. Bu arada iftara bir buçuk saat kaldı. En son iki buçuk saat kalmış demiştim. Şu an bir buçuk saat kaldı. Çok mutluyum. Şimdi ödevlerimi yapmam gerekiyor. Çok fazla ödevim var. Yarın da İngilizce sınavım var. İngilizce sınavımda çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde çok saat geç olduğu için videonun ortasından başladım. Başına da bunu koyacağım. Siz zaten birazdan istediğim şeyleri, çektiğim şeyleri göreceksiniz. Ama başlangıcını e, videonun ortasından çektikten sonra başladım. Kafanız karışmış olabilir biraz. <laughs> Neyse. E, bu şekilde arkadaşlar. Böyle ben bir buçuk saat içerisinde, yani bir saat içerisinde ödevlerimi falan yapacağım. İngilizce sınavıma çalışacağım. Sınav haftası ders çalışma vlogumu çekeceğim. Ee, sonra da yarım saatte yemek hazırlayacak ablam. Annem falan. Ondan sonra ben ablama yardım ederim. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra da iftarımı yaparım. Sizlere zaten devamını çekerim. Böyle bir durum güncellemesi yapayım dedim. Şu an evdeyim. Saat on sekiz falan, yani bir buçuk saat kaldı. Böyle. Yani İstanbul'da ezan on dokuzu otuz sekiz geçe okunacak bugün. Ee, böyle. Arkadaşlar bu şekilde söyleyeceklerim bu kadar. Ee, daha sonra belki söyleyeceklerim aklıma gelir. Evet, çok fazla konuştum. Tamam. <laughs> Şimdi ödevlerimi yapayım. Daha sonra sınavımı çalışayım. Daha sonra size, sizlere tekrar videoyu çekerim. Belki yemek hazırlarken çekerim. Bilmiyorum. Belki de çekmem. <laughs> Bilmiyorum. Bu şekilde.
Evet, hepinize tekrardan merhaba. Arkadaşlar şu an oruç vlogumun devamını çekiyorum. Ee, saat on altıyı elli falan geçiyor bu şekilde. İftara yani iki buçuk saat kaldı. on yedi olduğu zaman iki buçuk saat kalacak yani. Ee, sizlere devamını çekmek istiyorum. Ben böyle yürüyorum sitede vakit geçsin diye. Bu şekilde yürüyorum yani böyle. Ee, bu arada ablamla şöyle birkaç bir şeyler aldık. Ee, iftardan sonra yemek için abur cubur dondurma falan bir şeyler aldık. Bu şekilde şu anda böyle yürüyorum. Dediğim gibi iki buçuk saat kaldı iftara. Böyle. Böyle size kısa kısa şeylerle böyle bir oruç vlog çekmek istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar arkadan inşaat sesleri geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Hatta sesimi bile bastırıyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi bu arada arkadaşlar bugün ben videoya bayağı geç başladım. Heh, durdu. Sonunda videoya bayağı geç başladım. Ben okuldan geldikten sonra başladım. Ama gerçekten okulda oruç tutmak çok zordu yani. Size böyle bir durum güncellemesi yapayım dedim. Ee, okulda oruç tutmak gerçekten zordu. Çünkü okulda ben arkadaşlarımla bayağı teneffüste böyle koşup oynadım. O yüzden bayağı bir susadım. Ama yine de tuttum orucumu. Ya tabii okulda tuttum yani. Zaten asla bozmayı düşünmüyorum. Yani şimdi tuttuysam daha sonra da devamlı da tutarım yani. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar videoyu bayağı geç başladım ama yine de sizlere çekeyim dedim. Bu şekilde yürüyorum. Böyle iftara yarım saat kala falan yemekleri hazırlayacağız. Bu şekilde sizlere böyle bir oruç vlog çekmek istedim. Neyse ben şimdi <laughs> ay neyse. Şimdi ben birazcık daha yürüyeceğim bu şekilde. Daha sonra eve çıkacağım. Bu şekilde yine YouTube'dan video izleyerek zamanın geçmesini umuyorum. Neyse bu şekilde sizlere böyle bir durum, durum güncellemesi yapayım dedim. Size çok seviyorum. O zaman videonun devamında görüşürüz. Arkadaşlar şu an eve çıkıyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. İftara iki buçuk saat kaldı. Yay! Şimdi eve gidiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben şu şekilde ödevlerimi yapıyordum. Ee, iftara elli beş dakika kaldı. Birazcık yavaştan acıkmaya başladım. Okulda zaten size de videoda söylediğim gibi okulda çok fazla ee, adı nedir? Acıkmıştım. Susamıştım yani acıkmamıştım da susamıştım. Bu şekilde sadece yani o zaman birazcık acıkmıştım, susamıştım. Şimdi iyiydim ama şu an yine tekrar acıkmaya başladım. Ee, gerçekten bilmiyorum neler olacak. Şimdi ödevlerimi yapıyorum. Birazdan da salona geçip televizyon izleyeceğim büyük ihtimalle. Böyle arkadaşlar yani.
Bu şekilde. Arkadaşlar şu anda iftara otuz beş dakika kaldı. Ben hala ödev yapıyorum. Size de kısa kısa çektim. Ee, bu şekilde yemek yapmaya başladık. Ben de abur cuburlarımı ayarladım. Yani ayarladım, kaldırdım masaya. Bu şekilde arkadaşlar, böyle otuz beş dakika kaldı. Gerçekten çok heyecanlıyım. Böyle ödev yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar ben ödevlerimi e, iftara yirmi yirmi bir dakika kala bitirdim. E, şimdi gördüğünüz gibi e, masayı hazırlayacağız. Ben de ablama biraz yardım edeceğim. Bu şekilde abur cuburları falan size belki gösteririm. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar ben büyük ihtimalle bu videoyu yayınladığımda beş Nisan günü falan olacak. Ve beş Nisan günü oruç, siz oruç tutarken, yani birçoğunuz ben, ben, beni izleyenlerin bence oruç tutuyorsunuzdur. E, tutanların canı çekiyorsa gerçekten özür dilerim. E, bu şekilde bunu söylemek istedim. Büyük ihtimalle çünkü oruç tuttuğumuz zamanlara denk gelecek video yüklediğim zaman. Bu arada az önce şu suyu içiyordum. Yanlışlıkla unuttum. Hemen tabii geri tükürdüm. Ee, gerçekten unuttum ve içiyordum. Ama yanlışlıkla olduğu için e, bozulmamış orucum yani. Anneme sordum, öyle dedi. Bu şekilde şimdi masayı hazırlayacağız böyle.